Stok modülü, stok takibinizi gerçekleştiren bir modüldür. Bu sayfada programa kayıtlı stok kartları, stok miktarına göre renklendirilerek listelenir. Sayfanın üstünde yer alan filtrelerden bir stok kartını arayabilir veya istediğiniz stok türlerini listeleyebilirsiniz. Stoğunuzdaki ürünlerin toplam maliyet ve satış değerleri görüntülenmektedir. Yeni Ürün Ekle butonuna tıklayarak açılan sayfada ilgili alanları doldurarak yeni stok kartı ekleyebilirsiniz. Mevcut bir stoğu inceleyecek olursak, açılan sayfanın sol tarafında stok bilgileri, sağ tarafında ise stok miktarı, maliyet değeri ve satış değeri görüntülenmektedir. Sayfanın altındaki Stok Ekle butonuna tıkladığınızda, açılan sayfadaki ilgili yerleri doldurarak bu stok kartı için stok kaydı ekleyebilirsiniz. Alım iade geçmişi sayfasından ilgili ürünün daha önce hangi tedarikçi firmalardan alım veya iade yapıldığı listelenmektedir. Kullanım geçmişi sayfasında ise ilgili ürünün satış yapıldığı servis detayları listelenmektedir.